Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Çalışmalar iyi mi? Sınava yüz otuz sekiz gün kaldı. Umarım iyi gidiyordur çalışmalar. Ha gayret, azimle yılmadan çalışmaya devam ediyoruz. Bilgi Sarmalı A Y T Soru Bankası'ndan limit ve süreklilikten konu tarama testini birlikte çözelim. Sonuna kadar mutlaka izleyin. Sınavda üç soru var sevgili gençler. Önemli bir konu. Başlayalım. Birinci soruda daha önce geçmiş yıllarda çıkmış bir sınav sorusu bu. ikiye sağdan ve soldan yaklaşımdaki limit değerini soruyor. Sağdan yaklaşırken yani ikiden farklı bir değerle yaklaşıyoruz ve ikiden büyük bir değer. ikiden büyük bir değer buraya yazdığımızda, ola ki iki nokta bir yazdığımızda burası pozitif olarak dışarı çıkar. O zaman ikiye sağdan giderken limit değeri x eksi iki olarak çıkar. Şöyle geri alayım burayı. Sağdan yaklaşımla x eksi iki olur. Payda da x eksi iki olduğu için bunlar sadeleşir. Limit değeri bir. O zaman a birdir. Peki ikiye soldan yaklaşırken ikiden küçük bir değerle yaklaşıyoruz. O da bir nokta dokuz gibi bir değer yazdığımızda burası negatif çıkacak. Eğer negatif çıkarsa önüne eksi işareti koyuyoruz. Mutlak değerin içi negatif olduğundan önüne eksi işareti gelerekten dışarı çıkar. X eksi ikiler sadeleşir, eksi bir olur. B de eksi bir çıktı. A eksi B farkını soruyor. bir eksi eksi birden o da eşittir ikidir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Devam ediyoruz. İkinci sorumuz. İkinci soru e, bu fonksiyonların hangileri x yedi absisli noktada limiti vardır diye soruyor. Şimdi mutlak değerlerde sevgili gençler e, içini sıfır yapan kritik noktalarda limit yoktur. Burada limit yoktur. Dolayısıyla yedi içini sıfır yaptığı için sağdan yaklaşıma yediye sağdan yaklaşırken burası pozitif çıkacak. Yani x eksi yedi bölü x eksi yediden sonuç bir olacak. Peki yediye soldan yaklaşırsak ne olur? X eksi yedi bölü şurası negatif çıkacak mutlak değer dışına. X eksi yedi olarak çıkacak. Yine sadeleştirdiğimizde eksi bir oluyor. Sağdan limit soldan limite eşit olmadığı için limit değeri yoktur diyoruz. E vardır diyor. O zaman fx olmayacak. A seçeneği gitti. D seçeneği gitti. Şimdi burada yedi yazdığımızda sıfır bölü on dörttür.
Bu da sıfır çıkar. Limiti vardır. Yine aynı şekilde burada da x eksi yedinin parantez karesidir. Mutlak değer x eksi yedi çıkacak. Ee, burada da yedi yerine yazdığımızda e, ne olacak? sıfır olacak. Sağdan ve soldan yerine yazdığımızda e, sıfıra eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir. Geçiyorum. Üçüncü sorumuz. Üçüncü soru gerçek sayılar kümesinde tanımlı. Fx daha önce testlerde çözmüştük bu tarz bir soruyu. iki ile dört arasında değer alıyormuş. x dörtte fx vardır diyor. Burada şöyle bir grafiksel olarak bir hatırlayalım. Ben size grafiğini çizeyim bunu. Şimdi fx iki ile dört arasında değer alıyor demek. Şöyle düşünelim. Burası iki, şurası dört noktası. e, dört değeri için, x dört için grafiğimiz şöyle olabilir. Mesela şöyle gidiyor olabilir. Şuradan da şöyle, şöyle bir grafik olabilir. Yani burada bir kopma noktası olmuş olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla dörtte limiti vardır kesinlikle bir şey söyleyemiyoruz. Bu birinci madde yanlış. Dolayısıyla ikinci maddeye gelelim. İkinci maddede fx burada hep pozitif değer alır. Yani mutlak değer dışına fx olarak çıkar. Hep pozitif değer alır. Peki fx'ten fx çıkarsa sıfır olur. Yani bunun limit değeri sıfırdır. O zaman bu vardır diyoruz. Dolayısıyla e, yalnız iki şu anda sağlıyor. üçe de bakacağız. Burada da arkadaşlar e, şöyle oluyor. Bu pozitif çıkıyor. Yani iki fx oluyor. E, fx için dört hizasında karar veremiyoruz. Yani limiti var mı yok mu kesin bir şey söylemiyoruz. Yani burada kopma noktası olmuş olabilir veya olmamış olabilir. E, her zaman üç için bir şey söylenemez ama iki daima doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda şöyle bir grafik verilmiş arkadaşlar. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Ee, yani on iki tane e, A B tam sayılı ikilisi var. Üçüncü maddede diyor. Bir de limitleri bir ve ikincide vardır yoktur diyor. Hangileri doğrudur diye soruyor. Bakalım inceleyelim. Şimdi sevgili gençler, birinci maddede x sıfırda sıfır hizasında incelediğimizde sıfıra sağdan yaklaşırken limit değeri eksi bir, Soldan yaklaşırken limit değeri artı birdir. Soldan yaklaşırken limit değeri bir. Farklı olduğu için limiti yoktur. Dolayısıyla birinci maddemiz doğru. Peki ikinci maddede mutlak değeri soruyor. Peki sıfır hizasında bunun mutlak değeri eksi bir ve bir bulmuştuk. Mutlak değerleri vardır ve birdir. Eksi birin mutlak değeri artı bir, birin mutlak değeri birdir. Bu iki madde doğru. Gelelim üçüncü madde. Üçüncü maddeyi şöyle inceliyoruz. E, limitleri birbirine eşitse e, şöyle ki A'yı ben bir aldığımda bire sağdan ve soldan aldığımda B'yi yine aynı şekilde bir, iki ve üç değerlerini aldığımda A bir, iki, üç olduğunda B de bir, iki, üç olabilir. Sağdan ve soldan limitleri birbirine eşit. Dolayısıyla kaç tane sıralı ikili yapabilirim? üç çarpı üçten dokuz adet. Bunun dışında e, A'yı şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. A sayısı, şöyle rengimi değiştireyim. A sayısı e, dörde soldan yaklaşırken aldığımda, dörde sol taraftan yaklaşırken aldığımda e, o zaman B'yi yine bir, iki, üç alabilirim. bir, iki, üç alabilirim. Yani burada A bir değerini alırken B bir, iki, üç değeri olabilir. E, dolayısıyla üç adet de buradan geldi. Şu anda on iki tane oldu. Peki bunların dışında bir de buradan seçebilirim A ve B'yi. Eksi iki ve eksi bir seçebilirim. E, dolayısıyla burada da ne olacak? E, iki adet gelecek. iki tane A değeri gelecek. iki tane de B değeri gelecek. Yani bu ikisini çarptığımda sıralı ikili dört tane daha gelmiş olacak. on iki, dört daha on altı tane olmuş olacak. Dolayısıyla on iki tane demiş. Üçüncü madde yanlıştır. Doğru cevabımız bir ile ikinci madde olmuş olacak. Arkadaşlar anlaşılmayan nokta olursa yorumlara yazın. Ben size ayrıntılı bir şekilde açıklama yaparım. Şimdi beşinci sorudayız. Bu soruda da yine bir fx fonksiyonu tanımlanmış ve gx verilmiş. Sıfırdan küçük için bu grafiğin kendisi, sıfırdan büyük değerler için fx'i iki birim yukarıya kaldıracağız. Fx'i iki birim yukarıya kaldıracağız. Eksi biri iki birim yukarıya kaldıracağız. Yani şöyle düşünün. Burayı iki birim yukarıya kaldırıyoruz. Bunu bir, iki. iki birim yukarıya kaldırdığımızda direkt buraya gelmiş oluyor. Direkt oraya koymuş oluyoruz. Yani o zaman bakalım ne diyor? Hangileri doğrudur? Her x elemanı reel sayı için mutlak değeri vardır. Fx'in limiti vardır diyor. Mutlak değerinin limiti vardır diyor. Ee, şimdi şöyle ki arkadaşlar bu sonuçta doğrusal bir fonksiyon oldu. Şöyle ki evet.
Her x reel sayı için evet burada limit vardır. Burada bir kopma noktası yoktur arkadaşlar. Fx hangi sayı alırsak alalım mutlak değeri olduğu için sıfır hizasında dahi aldığımızda sıfıra sağdan yaklaştığımızda eksi bir, soldan yak-, sağdan yaklaştığımızda eksi bir, soldan yaklaşırken artı bir ama mutlak değer olduğu için eksi bir ile artı bir mutlak değeri vardır diyoruz. Peki şimdi gx fonksiyonu nasıl oldu arkadaşlar? Gx bire birdir diyor. Bakın gx dediğimiz olay şu oldu arkadaşlar. Şu fonksiyon oldu. Niye böyle yaptık? Çünkü iki birim yukarıya kaldırdık. Yani fx'e iki eklemek demek iki birim yukarıya kaldırmak. Peki bu bire birdir. Evet doğrudur. bire birdir. Her bir x sayısı için bir tane y değeri vardır. Hatta hatırlayalım, x'e paralel doğru çizdiğimizde bir noktada kesiyorsa bu bire bir olmuş oluyordu. Yani yeni gx fonksiyonu bu oldu arkadaşlar. Gx fonksiyonu bu. Üçüncü maddemize bakalım. Her x reel sayısı için limiti vardır. Evet, burada herhangi bir kopma noktası olmadığı için bu gx'in limiti vardır. Dolayısıyla üç madde de doğru. Doğru cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki sorumuz altıncı soruya. Altıncı soru güzel bir limit sorusu arkadaşlar. O da şöyledir. Şimdi ikiye sağdan yaklaşmak demek şudur. ikiden büyük bir değer. Yani iki yazdığımızda üç oluyor. Ama ikiden büyük bir değer yazdığımız için f üçe büyük değil de üçe soldan yaklaşma gibi yapacağız arkadaşlar. ee, ikiden bir çıktı. bir olmuş oluyor. Eşittir sıfır. O zaman buradan f üçe soldan yaklaşırkenki değerimiz on ikidir. Peki kimi soruyor? Eksi üç. Eksi üçün karesi dokuz. on ikiden dokuz çıktı arkadaşlar. Birazcık da dokuzdan daha büyük bir değer. Soldan yaklaşmak demek yani üç nokta bir, eksi üç nokta bir gibi. O zaman burası üçe soldan yaklaşmış gibi on ikiden dokuz çıktı. E, efendime söyleyeyim üç ama üçten küçük bir değer olmuş olacak. Eksi üç yazdığımızda bir olmuş oluyor. E, burası da on iki. on iki bölü birden sonucumuz on iki çıkar. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Geçiyorum bir sonraki sorumuza. Evet sevgili gençler, bakın öğrencilerin takıldığı konulardan biri de şu. Şimdi üçe sağdan yaklaşmak demek azıcık da olsa üçten büyük bir değer A'ymış. üçe soldan B değeriymiş. ikiye sağdan yaklaşmak. Şimdi iki yazdığımızda buraya arkadaşlar e, ne oluyor burası?
X yerine iki yazdığımızda dört. bir çıktı üç. Ama önemli olan orası üçe sağdan mı yaklaşmış, soldan mı yaklaşmış? ikiden büyük, yani iki nokta bir gibi bir sayı yazdığımda burası üçten büyük bir değer çıkacak. O zaman üçe sağdan yaklaşma diyoruz. Yine aynı şekilde buraya iki nokta bir gibi bir değer yazdığımızda e, ne olacak? iki nokta dokuz, yani üçe soldan yaklaşma diyoruz. Biz buna üçten küçük bir değer çünkü çıktı. Aynı şekilde aşağıya iki nokta bir yazdığımızda üçten büyük bir değer çıkar. ikinin karesi dört küsür olacak. bir çıkınca üç küsür, yani üçe sağdan yaklaşma diyoruz. Bunun cevabı birmiş. Peki f üçe sağdan yaklaşma neydi? A. Soldan yaklaşma ne? B. Bölü A eşittir bir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A artı B eşittir A. B eşittir sıfır çıktı. Peki ne istiyor bizden? dört yazıyoruz. dört yazdığımızda e, burası f üç oluyor. Ama nasıl üç? Onu inceleyelim. Şöyle ki gençler, dörde soldan yaklaşmak demek e, dörde soldan dörtten küçük bir değer, yani üç nokta dokuz gibi bir değer yazıyoruz. üç nokta dokuz gibi bir değer yazdığımızda iki nokta dokuz, yani iki nokta dokuz ne demek? üçe soldan yaklaşmak demek. üçe soldan yaklaşma B değeri. E, B'ydi bu. B'de ne bulmuştuk? sıfır bulduk. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili gençler, yedinci sorunun cevabı C'dir. Çok dikkatli bir şekilde bu değerleri yerine koyduğunuzda basit olduğunu göreceksiniz. Geçiyorum. Sabırla ilmik ilmik dokuyoruz. sekizinci sorudayız arkadaşlar. Bu logaritma olduğuna bakmayın. Kolay bir soru arkadaşlar. üçü yerine yazıyoruz. Yani logaritma beş tabanında üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi eksi a eşittir iki. Logaritmanın özelliği şöyleydi. Ok yay yöntemini kullanıyoruz. Ok yay ne demek öğretmenim? Bu geliyor, bakın bu yay beş üzeri iki kime eşit? Şuradaki sayıya eşit. Ok yay bu demektir arkadaşlar. Yani beşin karesi eşittir yirmi yedi eksi a. yirmi yedi eksi a. Buradan da yirmi beş olabilmesi için a sayısı eşittir iki oluyor. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu sorumuz şöyle ki biraz önceki çözdüğümüz sorulara benzer bir soru. üçe soldan yaklaşmak. Şimdi üç değerini yazıyoruz x yerine. E, f iki oldu. Şimdi üçten küçük bir değer. Yani üç soldan demek üçten küçük bir değer. Yani iki nokta dokuz gibi bir sayı yazıyoruz. Peki iki nokta dokuz yazdığımızda bir nokta dokuz yani ne oluyor?
ikiye soldan bir değer. Eksi dört. ikiden küçük bir değer çıktı. üç, dörtten üç çıktı. bir eşittir sıfırdan f ikiye soldan yaklaşmak. dördü öbür tarafa atarsanız dört. Peki sevgili gençler, bire sağdan yaklaşmak. bir yazıyoruz yerine. üçten bir çıktı. Burası iki oldu. Şimdi ikiye sağdan mı soldan mı demek birden büyük bir değer. Yani azıcık da olsa bir nokta bir yazıyoruz. E, o zaman bir nokta dokuz oldu. Burası bir nokta dokuz ne demek? Yani ikiye soldan yaklaşmak demek. Artı bir bölü aşağısı eksi bir. Bu da eşittir. E, bulmuştuk bunu, bu değeri yerine getirip yazıyoruz. Şurada bulduğumuz şu değeri getirip burada yerine koyuyoruz. dört artı bir bölü eksi bir. O da eşittir. Eksi beş olur. Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, bakın kolay. Umarım anlaşılıyordur. Şimdi onuncu örnekteyiz. X küp. Şimdi f h artı bir demek e, x yerine h artı bir yazıyoruz. H artı birin üçüncü kuvveti eksi f bir demek birin küpü bölü h. Bunu düzenleyelim. Küp açılımını yapacağız. Birincinin küpü. Ondan sonra binom açılımından üç h kare üç h artı bir eksi bir bölü h. Bu nereden geldi arkadaşlar? Binom açılımı şudur. bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir katsayılarını ve h'ın küpü, h'ın karesi, h'ın birinci kuvveti diye azalan bir şekilde yazıyoruz. Eksi bir artı biri götürdü. H parantezine aldığımızda burayı e, h kare artı üç h artı üç bölü h. H'lar sadeleşti. O zaman ne kaldı elimde? H kare üç h artı üç. H yerine sıfırı koyduğumuzda cevabımız üç çıkar. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet sevgili gençler, geçiyorum on birinci sorumuza. Burada da yine iki bin yirmi bir A Y T'de çıkabilecek güzel sorulardan biri arkadaşlar. Bunu iyicene bir dikkatlicene takip edelim. Şöyle düşüneceğiz. üçe sağdan yaklaşmak. Yani üç yazdığımızda dört. Şimdi dört hizasından ama şimdi üçten büyük bir değer. Yani üçten büyük üç nokta bir, dört nokta bir. Burası dört nokta bir. Yani dört nokta bir demek dörtten büyük bir değerle yaklaşmak. Yani şuradan yaklaşıyoruz. Yani buradaki değerimiz ne? bir. Bunun sonucu burası bir oldu. Artı.
Şimdi altı yazdığımızda altıdan bir çıktı beş. Ama altıdan küçük bir değer yazıyoruz. Yani beş nokta dokuz. beş nokta dokuzdan bir çıktı dört nokta dokuz. Yani beşe soldan yaklaşmak diyoruz biz buna. beşe soldan küçük, beşten küçük bir değerle yaklaşıyoruz. Buradan yaklaştığımızda beş hizasına sol taraftan yaklaştığımızda aldığı değer üçtür. Peki bir ile üçün toplamı dörttür. O zaman birinci madde doğru. Burası anlaşıldı. Şimdi ikinci maddemize geçelim. Bakın arkadaşlar. dörde sağdan yaklaşmak demek f fonksiyonunda dörtten büyük bir değer yazıyoruz. Yani dört nokta bir gibi yaklaşıyoruz. dört nokta bir gibi yaklaştığımızda aldığı değer birdir. bir. Yani burası G bir. Ama birden küçük buradan. Tam buradan geldiği için birden küçük. Yani bire soldan yaklaşma. G fonksiyonu bire soldan yaklaşma. Peki bir hizasında G fonksiyonu düşünelim. Bir hizasına. Bakın burası beş birim. Burası da beş birim. Yani eşit bir şekilde gidiyor. E peki bu bir ise burası da bire bir olması lazım. Yani şurası bir ve şurası bir olacak. Demek ki buradaki değer yedidir. Yani bir için yedi olacak. Çünkü bire bir iniyor aşağıya. sekizden yediye inecek. Buradan bir gitti. Evet, burası yedi oldu. Y değeri yedi. bir için yedidir. Doğrudur arkadaşlar. Bu ifade de doğru. bir ile iki doğru. Şimdi geldik üçüncü maddemize arkadaşlar. Üçüncü maddemiz şöyledir. Ben farklı bir renkle alayım. Şimdi beşe soldan yaklaşmak G fonksiyonda beşten küçük, beş hizasında beşten küçük bir değerle yaklaşıyoruz. beşten küçük bir değer burası. Buradaki y değeri nedir? üçtür. Ama üçten büyük bir değerle geliyoruz yani arkadaşlar. Tam yukarıdan doğru geldiğimiz için üç nokta bir, yani üçe sağdan yaklaşma gibi düşünüyorsunuz bunu. Peki f üçe sağdan yaklaşma. F fonksiyonunda üçe sağdan yaklaşma. Şimdi üç hizasındaki aldığı değeri bulmamız lazım arkadaşlar. Bunun cevabı üç olabiliyor mu? Şimdi buradaki eğime dikkat etmemiz lazım. Eğimi şudur bunun. Burası üç birim, burası dört birim. üç bölü dört oran var. üç bölü dört. O zaman şöyle yazabilirim. üç bölü dört eşittir. Şimdi şuradakine ben x dersem x bölü üç diyeceğim. X bölü üç. Yani iç dış yaparsam x eşittir dokuz bölü dört geldi. Yani şu uzunluk dokuz bölü dört.
Peki dokuz bölü dört, beşi çıkartacağım. beşten dokuz bölü dördü çıkartayım. Bu da ne olacak? dört kere beş yirmi dokuz çıktı. on bir bölü dört. Demek ki üç için on bir bölü dört değerini bulmam lazım. üç için on bir bölü dört çıkıyor. Dolayısıyla bu yanlıştır. Üçüncü maddemiz yanlış. bir ve iki doğru. Doğru cevabımız D seçeneği sevgili gençler. Limitle ilgili güzel bir konu tarama testi yaptık arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.